Feridun Nidelioğlu, Jose Mourinho, Ali Koç'a Acun Ilıcalı arkamızdan iş çeviriyor. 3 tane teknik adamıyla görüşmüş demiş. Teknik direktörler Sergen Yalçın, Nuri Şahin, Emre Belözoğlu'ymuş. Yalan. Kimden duyduysa Feridun abi yine kandırılmış. Yine kandırılmış.
Zaten görüşse üçüyle aynı anda görüşmez yani. <laughs> Ya değil mi abi?
Şimdi bak, Sergen Yalçın ve Emre Belözoğlu konusuna sadece Feridun abi değil, Türkiye'de ne kadar medya mensubu varsa hepsinden daha yakınım. Tamam. Konu Sergen Yalçın'sa Fenerbahçeliler de, bu ülkedeki spor severler de herhalde Feridun abiden çok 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 önde olacağımı bilirler. Haksız mıyım?
Doğru diyorsun abi.
Sergen Yalçın ismi her yerde konuşulduğu zaman ben ne dedim bana sorduğunuz zaman? Görüşülmedi. Gündemde yok. Bitti bu kadar. Görüşülmedi. Hiç görüşülmedi. Hem de bırak bu dönemi. Son 2 yıldır hiç görüşülmedi. Hiç. Yani ne telefonla ne aracılar arasıyla hiç görüşülmedi. Hiçbir buluşma gerçekleşmedi. Acun Ilıcalı ile en son görüşmesinin tarihini veriyorum. Feridun abi de bunu araştırsın. Acun Ilıcalı'nın düğününde Sergen Yalçın davet edildi. Sergen Yalçın o düğüne gitti. Yarım saatten fazla kalmadı. Gelin ve damadı tebrik etti. Mutluluklar diledi. Çıktı evine geldi. En son görüşmesi bu. Teyidimi de söyleyeyim. Daha dün Sergen Yalçın'la yine konuştum. Hiç böyle bir görüşme olmadı.